Dinleyenler, Afyonkarahisar Valiliği ve Radyomuz işbirliğinde süren Aile Saati isimli programdan sesleniyoruz sizlere. Aile Saati'nin bu bölümünde konuğumuz Afyon Sağlık Bilimleri Üniversitesi Sağlık Kültür ve Spor Dairesi Başkanı Sayın Filiz Özden Yılmaz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Sizi ağırlamaktan dolayı son derece mutluyuz. Filiz Hanım'la hem aileye bakışını hem de üniversite olarak Aile Yılı kapsamında yaptıklarını konuşacağız. İlk olarak e, ailenin sizdeki çağrışımını sormak isterim. Ne dersiniz Sayın Yılmaz?
Ee, tabii aile öncelikle eşim, oğlum, sonra da işim AFSÜ ailesi benim için.
Hı hı.
E, AFSÜ'daki çalışma arkadaşlarımdan oluşan ailemiz.
Evet, hepimiz için son derece e, önemli ve kutsal bir kavram.
Öğrencilerimizden. Hı hı.
E, aile yılı ilan edilmesinin önemi üzerine de biraz düşüncelerinizi öğrenmek isteriz.
Tabii. Ee, öncelikle Sayın Valimiz Gökmen Çiçek Beyefendi ve saygıdeğer eşi, e, Sayın Vali Yardımcımız Mehmet Keklik Bey'in destekleriyle Aile Yılı Projesi, Sevgi Yılı projemizin devamı olarak e, Afyonkarahisar ilinde e, başlatıldı.
Hı hı hı.
E, AFSÜ ailesi olarak biz de tabii bu e, programda, bu projede olmaktan son derece mutluyuz. E, Aile Yılı, e, ailede pandemi nedeniyle de ya da daha öncesinden de e, ailenin e, birliğinin korunması, işte aile değerlerinin yeniden canlandırılması açısından Afyonkarahisar için çok önemli bir yıl.
Hı hı.
E, bu çalışmada e, Sağlık Bilimleri Üniversitesi, Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ne de yer verdiği için e, öncelikle Sayın Valimize, Vali Yardımcımıza teşekkür ediyoruz. Bizi buradan e, sayın dinleyicilerle buluşturduğunuz için size de çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Biz de zaman ayırdığınız için çok mutluyuz.
Sağ olun.
Ee, Koordinatör Vali Yardımcımız Sayın Mehmet Keklik yayınlarımızı hep e, sosyal medya üzerinden takip eder.
Sağ olsunlar.
Buradan saygılar e, sunuyoruz.
Evet. Bize saygılar sunuyoruz.
Sayın Yılmaz, sosyal medyanın bu denli ilerlemesi, bireylerin yalnızlaşması, aile olgusunun biraz içinin boşalmasına neden oldu. Bu çağda o yüzden e, bir arada olmanın, aile olmanın herhalde önemini daha iyi fark ediyoruz. Özellikle koronalı günlerde evde daha yoğun zaman geçirdik ve aile olmanın güzelliğini bir kez daha hatırlamış olduk.
Evet.
Genel bir bu konulara da değinerek sohbetimizi sürdürelim.
Tabii pandemi koşulları bizi e, birbirimizden uzaklaştırdı. E, büyüklerimizden, e, büyüklerimize gelip gidemedik e, pandeminin e, olduğu dönemde. E, arkadaşlarımızla görüşme imkanımız kısıtlandı. Bizi e, biraz yalnızlaştırdı diyelim. Sosyal medyaya sevk etti belki biraz.
Hı hı hı.
Biraz sosyal medyaya daha yoğun kullanmamıza e, sebebiyet verdi. E, tabii sosyal medyanın doğru kullanımı bize e, faydalı oldu bu süreçte.
En azından araştırmalarımızı yapabildik, eğitimlerimizi oradan takip edebildik, çocuklarımızın eğitimlerini takip edebildik. Doğru kullandığımız sürece. Tabii yanlış kullanım sonucunda da ailede daha da yalnızlaşma, işte çocukların odalarına çekilmeleri e, ya da işte büyüklerin e, her zaman ellerinde bir işte cep telefonu, telefonla ya da iPad'le sürekli farklı e, zaman geçirmeleri, çocuklarına ayrı odalarda vakit geçirmeleri bize o eski aile bütünlüğünü, büyüklerimizle birlikte vakit geçirdiğimiz, işte büyüklerimizle, yaşlılarımızla sohbet ettiğimiz, onlardan tecrübe edindiğimiz, tecrübelerini öğrendiğimiz, onların bizden yenilikleri öğrendiği o dönemi, o çağı özletti açıkçası.
Hı hı hı.
Dolayısıyla pandeminin bir an önce yavaşlaması ve yeniden o güzel, neşeli, işte birlikte bayramları geçirdiğimiz, birlikte güzel anıları, güzel günleri biriktirdiğimiz günlere dönmek istiyoruz inşallah.
Evet. Afyon Sağlık Bilimleri Üniversitesi Aile Yılı ile ilgili çok güzel programlar düzenledi. Bunu biliyoruz. Biraz da buna değinelim. E, neler yaptınız?
Tabii. E, Sayın Valimizin e, aile yılını başlatmasından sonra Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi olarak e, her alanda, tıpkı Kadın Kültür Evleri projesinde de olduğu gibi, e, Sayın Nurullah Valimizin e, proje yürütücülüğünü ve proje ekibinin yürüttüğü çok da güzel bir ekip var.
Hı hı hı.
Sayın Valimiz ve Sayın e, Sümeyra Çiçek Hanımefendi'nin e, himayelerinde yürütülen Kadın Kültür Evlerindeki projelerde olduğu gibi Aile Yılı projesinde de akademisyenlerimiz e, tamamıyla destek verdiler üniversitemizden. E, akademisyenlerimiz tabii sağlık bilimleri, sağlık temalı bir üniversite olmamız, Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi olması nedeniyle akademisyenlerimiz ailede sağlık konuları üzerine e, detaylı e, online, çevrim içi pandemi döneminde, pandeminin hafiflediği dönemlerde e, şartlara, pandemi koşullarına dikkat ederek yüz yüze etkinlikler planladık hep birlikte ve bunları gerçekleştirdik. E, hep aile sağlığı, işte ailede çocuk sağlığı, çocuk beslenmesi, ruh sağlığı, özellikle çocuk psikiyatri, psikiyatri e, ana bilim dallarından akademisyenlerimiz, çocuk sağlığı hastalıklarından akademisyenlerimiz e, hep destek verdiler projeye ve çok güzel online etkinlikler yaptılar. Bir de bizim tabii öğrenci tarafımız da var.
Hı hı.
Öğrencilerimizin e, yaklaşık iki bin, e, iki bin iki yüz öğrenciye ulaştık bu yıl. E, yeni kayıt kaydımız var. yedi bin iki yüz öğrencimiz var toplamda. yedi bin iki yüz öğrencimizin e, hepsini Sayın Valimiz de e, konuşmalarını hep ifade etti. Afyonkarahisar'ı bir aile gibi kabul etmelerini, ailelerinden uzakta olsalar da bizim onları e, üniversitemizde, Afyonkarahisar ilimizde hep e, ailelerinden uzakta hissetmeyecek şekilde e, himaye etmemizi, e, onları da şehrimizin güzelliklerinden, şehrimizin özellikle e, aile yapısı birbirine e, böyle daha bir sargın oluşundan faydalandırmaları açısından öğrencilerimizi de çok önemsedik. Bu etkinliklere öğrencilerimiz de e, katıldılar, takip ettiler.
E, onlar olmayınca üniversitemiz olmuyor zaten.
Doğru.
Dolayısıyla onlar da bizim aile bireylerimiz, bizim AFSÜ ailemizin, Afyonkarahisar ailemizin en önemli bireyleri.
Hı hı. Zaten yüz yüze eğitimin olmadığı zaman öğrencinin eksikliği ne kadar fazla hissediliyor, öyle değil mi?
Ki, evet, tabii çok sessiz, ıssız kaldı kampüsümüz. E, onlar olmayınca şimdi e, bir neşeli, daha e, eğlenceli, daha şen, evet daha güzel olması gerektiği gibi.
Hı hı hı. Olması gerektiği gibi.
E, açıkçası öğrencilerimizi çok önemsiyoruz. Hepsi bizim için çok değerli. Kulüp ve topluluklarımız var, öğrenci kulüp ve topluluklarımız.
Hı hı.
Onların da faaliyetleriyle daha da güzel e, etkinlikler yapacağız, devam edeceğiz inşallah hep beraber.
Evet. Siz aynı zamanda söylediğiniz gibi kadın kültür evlerine de çok güzel e, katkılar sunuyorsunuz.
Evet. Evet.
Bunun için biz de e, Sayın Rektörümüz başta olmak üzere sizlere ve tüm emek veren hocalarımıza teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Sayın Yılmaz, e, dinleyicilerimizden de e, güzel mesajlar ulaşıyor. E, öğrenci velisi galiba Şebnem Songür iyi yayınlar dilemiş.
Evet. Hı hı.
Filiz Hanım'a ve tüm hocalarımıza, e, çocuklarımıza emanet ettik.
Teşekkür ederiz.
E, gözümüz arkada kalmıyor diyor.
Çok teşekkürler. Biz de e, emanetlerine gözümüz gibi bakıyoruz.
Hı hı hı.
Hiç şüpheleri olmasın.
İşte o aile e, ciddiyetiyle, öyle değil mi?
E, işte evet, Sayın Rektörüm bir baba şefkatiyle, açıkçası rektörüm, rektör yardımcılarım, tüm akademisyen hocalarımız bir baba şefkatiyle hepsine yaklaşıyor.
Çocukların sarıp sarmalanması. Hı hı hı.
E, biz de olabildiğince işte e, ailelerinden uzak olmamaları, burada kendilerini iyi hissetmeleri, e, en küçük sıkıntılarında bile bir kapıları olduğunu e, hissettirecek derecede etkinliklerimizi de yapıyoruz, ilgileniyoruz onlarla.
Hı hı. Evet.
Çok teşekkür ederiz, sağ olsunlar.
Yayınlarımızı hiç kaçırmayan görme engelli dinleyenimiz İbrahim Yalçın iyi yayınlar mesajıyla katıldı ve diyor ki e, Filiz Hanım'dan okumanın önemine ilişkin de e, değerlendirme rica edelim.
Sağ olsun, teşekkür ederiz.
Ailede bu alışkanlığın kazandırılması son derece önemli demiş. İbrahim Bey çok duyarlıdır. Hep sesli kitaplar dinler, bizi hiç yalnız bırakmaz.
Çok teşekkürler İbrahim Bey. Çok çok teşekkür ederiz İbrahim Bey'e. Ee, tabii ki e, okumak e, çok önemli. Bir, ne demişler işte e, bir kitap okuyan e, bir sürü hayata dokunmuş, bir sürü hayatı öğrenmiş olur.
Hı hı hı.
E, dolayısıyla e, çocuklarımıza hep, gençlerimize de hep e, kitap okumanın önemini, okuyunca daha e, e, farklı ufuklar açılacağını önlerinde, daha geniş perspektiften olaylara bakacaklarını, daha geniş alandan olaylara bakacaklarını, daha güzel değerlendirmeler yapacaklarını hep ifade ediyoruz. İbrahim Bey'i de biz de konuk etmek isteriz.
Hı hı hı.
Üniversitemizde engellilere yönelik de çok güzel etkinliklerimiz oluyor. Bir gün kendisini bir etkinliğimize konuk etmek isteriz.
Evet, çok güzel olur.
Mutlu oluruz gelirse.
Dolayısıyla okumanın e, son derece önemli olduğu ve aile içinde anne babanın çocuklara rol model olması gerektiğini e, vurgulamış olduk.
Tabii. Kesinlikle, tabii tabii rol model olmamız gerekiyor. Evet.
Evet, öyle.
Teşekkür ederiz Sayın Yılmaz bu değerlendirmeniz dolayısıyla da.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Ee, ve e, programımızın yavaş yavaş sonuna yaklaşırken yine gelen iletilere bakalım. Ee, Ceyhan Hanım iyi yayınlar dilemiş. Ee, bir anne olarak da e, Filiz Hanım'ın duygularını öğrenmek isteriz aileye bakış açısından diyor. Bir oğlunuz var yanılmıyorsam, Allah bağışlasın.
Evet, bir oğlum var.
Evet.
Çok teşekkürler. on beş yaşında. Ee, anne olmak tabii bambaşka bir şey. Ee, baba olmak da farklıdır babalar için.
Hı hı. Tabii. Eşiniz de çok kıymetli bir e, evet bilim insanı.
Ee, çok teşekkürler, sağ olun. Biz e, çok sağ olun, yoğun e, çalışma temposunda olan insanlarız. E, inanın bazen e, oğlumun e, sıkıntılarından çok üniversitedeki öğrencilerimizin sıkıntılarına yöneliyoruz.
Hı hı. Hı.
Onları e, daha ön planda tuttuğumuz oluyor.
Bir de nasıl büyüdüğüne şahitlik edemediğinizi düşünüyorsunuz öyle mi?
Evet, <laughs> öyle kesinlikle.
Yoğunluk içinde.
Yoğun iş temposu e, annelerin, iş, iş hayatında olan anneler için yoğun iş temposu arasında kesinlikle e, çocuklarını ihmal etmemeleri gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı hı. Tabii ki.
Onlarla e, vakit ayırmalılar, güzel e, bir etkinlikler yapmalılar. Derslerinden çok sosyal hayatlarıyla ilgili e, onlarla hep bir hani vakit ayırarak birlikte olacak zaman yaratmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
İletişim halinde olmalılar sürekli. Çağımız iletişim çağı.
Doğru.
Dolayısıyla hep iletişim halinde olmalılar ki çocukları da onlarla iletişim halinde olmalı.
Ama hayattan da hiç kopmamalı anneler, öyle değil mi? O çok önemli.
Kesinlikle evet, iş hayatından da kopmamalı ama normal hayatımızdan, aile hayatımızdan da asla vazgeçmemeliyiz.
Tabii ki. Hı hı hı.
Kadınlara e, Sayın Valim de hep söylüyor, çok iş düşüyor. Bizim ilimizde, evimizde, çalışma hayatımızda kadınlara çok iş düşüyor.
Kesinlikle.
Çünkü kadın çocukları e, yoğun olarak kadınlar, e, babalar da iş hayatında oldukları için anneler büyütüyorlar, şekillendiriyorlar hayatlarını.
Hı hı. Büyütüyor. Doğru. Hı hı.
O yüzden anneler örnek olmalı, uyanık olmalı. Mesela Sayın Valimin çok üzerinde durduğu bir konu var, bağımlılık konusu. Bu konularda hep anneler uyanık olmalılar.
Tabii önemli bir konu.
Bu konularda sürekli dikkat etmeliler.
Hı hı hı.
Çocuklarıyla iletişim halinde olmalılar diye düşünüyorum.
Hani Einstein demiş hayat bisiklet sürmek gibidir. Hep dengede kalmak önemli.
Evet, tabii.
E, kadınlarımızın e, o dengeyi sağlama konusunda biraz daha galiba dikkat etmelerinde fayda var.
Kesinlikle haklısınız.
Çünkü e, ailenin mihmandarı bir anlamda anne.
Tabii, tabii. Hı hı.
Sayın Yılmaz, yavaş yavaş dediğim gibi sonlara doğru gidiyoruz. Ee, ve dinleyicilerimizden Nihan Hanım iyi yayınlar diliyor. Ee, üniversiteye hazırlanan bir oğlum var. AFSÜ'yü yazmasını tavsiye eder mi Filiz Hanım diyor.
Elbette tavsiye ederim. Ben kendi oğlumun da üniversitede AFSÜ'yü yazmasını çok isterim.
Hı hı. Çok hoş, butik, güzel bir üniversite kazandı şehrimiz.
Evet, çok güzel bir üniversite.
Evet.
Sayın Rektörümüz çok çalışıyor. Ee, gerek bilimsel alanda, gerek fiziki şartların iyileştirilmesi alanında, gerek sosyal ve kültürel hizmetlerde oldukça güzel çalışmaları var rektör hocamızın.
Hı hı.
Ee, Dolayısıyla AFSÜ'yü kesinlikle yazmalılar. Küçük butik bir üniversite. E, tıp fakültemizin çok başarılı olduğu, Eczacılık fakültemizin, Sağlık Bilimleri Fakültesi, Diş Hekimliği Fakültemizin, yüksek okullarımızın evet oldukça güzel bölümleri var.
Tabii. Hep alanında uzman isimler var.
E, yazmalarını, gelmelerini tavsiye ederiz. Çok mutlu oluruz gelirlerse.
Hı hı hı.
E, yılda evet, evet.
Hele şehrimizin çocukları e, şehrimizde okurlarsa çok daha güzel.
Zaten bir dört yüz doksan civarında öğrencimiz Afyonkarahisar'dan e, kendi illerinde okumanın avantajları da var tabii ki.
Hı hı. Ah, harika.
E, fiziki şartlarımız çok daha güzel olacak önümüzdeki günlerde.
Hı hı.
E, Sayın Rektörümüz ve yönetim ekibi, ekibi canla başla çalışıyorlar.
Evet. Sürekli ileriye doğru e, hedef koymuş, son derece çalışkan isimlerden oluşan bir üniversite.
Evet, hep ileriye. Evet, evet. Bekliyoruz öğrencilerimizin hepsini.
Evet, Sayın Yılmaz, e, organ bağışı haftası dolayısıyla güzel bir etkinlikten söz ettiniz.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Yönetim Kurulu Başkanımız Fadime Hanım'a ve bana. Bunu dinleyicilerimiz de duysun.
Evet. Tabii e, e, önümüzdeki hafta organ nakil haftası. Üniversitemizin organ nakil koordinatörlüğü e, başkanlığında, Sayın Rektör Hocamızın başkanlığında e, Akdeniz Üniversitesi'nden e, çok değerli bir profesör hocamızı üniversitemizde misafir edeceğiz.
Hı hı. Evet. Yüz naklini yapan hocamız.
Evet, ilk yüz nakli yapan hocamızı da buradan duyurmuş olalım.
Hı hı hı.
İnşallah misafir edeceğiz.
AFSÜ'nün sayfasından programın detaylarına ulaşabilirler.
Evet, tabii ki tabii ki takip edebilirler.
Hı hı.
E, canlı yayınlamaya da çalışacağız inşallah.
Harika. Gidemeyenler de böylece takip etmiş olacak.
Evet, gidemeyenler için. Evet, bizi mutlaka sosyal medya hesaplarımızdan, AFSÜ Sosyal Medya, Instagram hesabımız, Twitter hesabımızdan, e, Facebook hesabımızdan takip etsinler.
Hı hı hı. Takip etsinler.
Üniversitemizin nasıl değiştiğini, nasıl geliştiğini bizzat şahit olsunlar.
Hı hı. Evet.
Tabii misafir de etmek isteriz. Liseleri, e, üniversitemizi tercih etmek isteyen anne babaları, herkesi üniversitemize bekliyoruz.
Tabii. Hı hı hı. Tabii gelip orada birebir görünce çok daha e, iyi bir şekilde tanıklık etmiş olurlar.
Evet, tabii ki. Kesinlikle.
Sayın Yılmaz, çok teşekkür ediyoruz. Bu yoğunluk arasında bize güzel bir öğlen arası sohbeti e, armağan ettiniz.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bu güzel fırsatı sunduğunuz için size, Yönetim Kurulu Başkanınıza, Fadime Hanım'a, size Faruk Bey, tabii Rektör Hocama böyle bir güzel fırsat sunduğu için, kendimizi ifade etme şansı verdiği için Profesör Doktor Nurullah Okumuş, Okumuş Hocamıza da çok teşekkür ediyoruz ayrıca.
Hı hı. Kesinlikle. E, ağzınıza sağlık. En yakın zamanda başka bir yayında yeniden buluşmak üzere diyoruz.
İnşallah çok teşekkür ederim. Çok sağ olun Faruk Bey.
Size ve bütün AFSÜ'deki değerli hocalarımıza e, son şarkımızı armağan edelim o halde.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Madem aile yılı dedik, e, bir aileyi anlatan şarkısıyla Barış Manço'yu ağırlayacağız. Sakız Hanım ve Mahur Bey ile veda ediyoruz.
Çok severiz. Oo, çok severim. Çok teşekkürler.
Sevgiler sunuyoruz değerli dinleyenlerimiz. Bu güzel proje e, sürdükçe biz de aile saatinden sizlere seslenmeye devam edeceğiz. Bugün Afyon Sağlık Bilimleri Üniversitesi Sağlık Kültür ve Spor Daire Başkanı Sayın Filiz Özden Yılmaz'ı ağırladık. Başka bir yayında yeniden buluşmak üzere diyoruz. Hoşça kalın.